Abi bu videomuza eşit beğeni ve eşit yorum gelir mi?
Yok ya kardeşim, eşit benim eşit yorum çok zor bir şey kardeşim. O yüzden yani geleceğini zannetmiyorum yani görev falan da yapmadık. Gelmez ki. İmkansız.
Nasıl imkansız ya? Gelir abi. Bir kişi beğeni yaparsa ve bir kişi yorum yaparsa gelir.
Yok gelmez kardeşim, boşuna uğraşma.
Abi nasıl gelmez ya? Bırak ya, ben bu oyunu oynamam o zaman. Bu videomuza eşit bir yorum, eşit bir beğeni gelmeyecek.
Gelmez kardeşim, gelmez. Ya niye sinirleniyorsun? Çıkma sakın. Lan ne yaptın? Abo. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Bana ne abi? Gelmez dedin.
Kardeşim ciddi olamazsın.
Ben de gelmez diye çıktım ya.
Lan rank maçında beni tek bıraktın.
Yani beni sinirlendirdin ya.
Sırf eşit benim eşit yorum için.
İmkansız diye bir şey yok.
Yanlış bir şey dedim mi? Demedim sana, demedim demedim.